Evren Başer'le Acil Çıkış başlıyor. Acil Çıkış.
Selam sevgili dinleyen, ben kendini evcilleştirmeye devam eden programcın Evren. Acil Çıkış'ın kırk altıncı bölümünü dinliyorsun.
Acil çıkış.
İki haftaya yakın kendimi kapattım. Kendimi dinledim. Enerjimi yükselttim. Kendimizi durmadan bir şeyler yapmak için zorluyoruz. Bir yarışa giriyoruz. Evet biliyorum, ölümlü dünya, vaktimiz az. O az zamana çok şey sığdırma derdindeyiz ama bu yüzden de aşırı yüklenebiliyoruz. Bu yüklenmeler sonunda da hayat enerjimiz hızla sönüyor. İşte bu durumlarda belli bir süre eğer mümkünse zorunlu bazı rutinler dışında hiçbir şey yapmamak, beyni boş bırakmaya çalışmak çok önemli. Bu boş bırakma sırasında da kendini deniz üstünde sırt üstü suya bırakır gibi yatağa bırakmak, kendini, içini, istediklerini dinlemek lazım. O bırakma sırasında en azından bana öyle geliyor. İçim benimle konuşmaya başlıyor. Son iki gündür bu dinlenme sayesinde çok daha iyiyim. Ertelediğim işlerimin başına döndüm. Enerjim geri geldi. Hele dün biliyorsunuz Spotify iki bin yirmi dinlenme istatistiklerini paylaştı. Birçok kişinin mesajıyla başladım düne. İlk beşlerinde en çok dinledikleri podcast listelerinde acil çıkışın olduğuna dair mesajlar atmışlar. Ve enerjisi yeni yeni gelmeye başlamış olan bu kulunuza adeta bir elektroşok verdiler. Daha da mis gibi oldum, pamuk gibi oldum, mutlu oldum. Burada kendi kendime konuşmadığıma bir kez daha ikna oldum. Sosyal medyada birçok şeye maruz kalıyoruz. Hikayelerde ard arda atlıyoruz o Instagram'da ya da artık Twitter'da da, Facebook'ta. Postların bazılarına bakmadan beğenip geçiyoruz. Elimiz alışmış, baş parmağımız tak tak beğeniyor. Hadi beni bir kenara bırakalım. Aslında birçok insanın gününü güzelleştirmemiz mümkün bak. Çoğumuzun hayatında sayı olarak gördüğü şeyler aslında birer insan. Birer hayat, anılar, hikayeler. Bir, bir dakika durup böyle düşünmek lazım. Hızlıca baktığın fotoğrafların sahipleri onlar. Biri bir mutluluğunu paylaştığında, yeni bir işe girdiğinde, evlendiğinde ya da artık neyse ya da tam tersi olduğunda beğenip geçmek yerine o kişiyle düşüncelerini paylaşmanın değeri bence çok başka. Takdir edin, teşekkür edin, tebriklerinizi esirgemeyin bence insanlardan. Hadi hiçbir şey olmasın. Gördüğünüz bir selfie sizi mutlu etti. Bir kişi paylaşmış. Kişinin oradaki gülümsemesi pozitif bir hava sağladı. Güzel buldunuz, bir his uyandırdı içinizde. Onunla paylaşın bunu. Onunki belki sadece fotoğraf için bir gülümseme ama telefonun diğer ucunda bu his paylaşımı sayesinde birini gerçekten gülümsetme ihtimaliniz fazla. Tabii ben biraz iyimserim bu ara, son iki gündür en azından. Bu paylaşımlar yanlış da anlaşılabilir, tepki alabilir. Sizin üslubunuz da önemli. Karşınızdaki daha önce birçok tacize uğramış olabilir. Bu yüzden yanlış anlayabilir. Günümüzde bunlar çok doğal ama bence denemeye değer diye düşünüyorum. Bir konu daha var. İçinizden gelmiyorsa yapmayın.
Yeterince inorganik şeye maruz kalıyoruz. Birçok yapaylığın içindeyiz. Yapmak için yapılan, söylenen şeyler de anlaşılıyor ya ve hiç olmaması olmasından daha iyi oluyor sevgili dinleyen. Buna da dikkat etmek lazım. Dün herkesi paylaşamadım ama içimdeki alevi harlayan herkese teşekkür ederim. Yalnız hissettiğim anlarda yalnız olmadığımı aklıma getirecek her bir mesaj, emin olun.
Acil çıkış.
yedi sekiz bin yıl önce insanlar henüz avcı toplayıcı ve göçebe olarak yaşarken birkaç hayvan türü insanlara yaklaşmaya başladı. Büyük ihtimal aynı bölgede yaşıyorlardı ve bu hayvanlar bölgelerine gelen bu türün ne olduğunu, zararlı mı zararsız mı olduklarını, birlikte yaşayıp yaşayamayacaklarını merak ettiler. İnsanlara yaklaşan iki türden biri yaban domuzları, diğeri ise etobur olan vahşi kurtlardı. Domuzların insanlara boyun eğmesi biraz daha zaman alacaktı. Ama kurtlar yıllar geçtikçe insanlarla kaynaşmaya başladı. İnsan kurda üstünlük sağladığında ve bu hayvanların onları diğer tehlikelerden koruduğunu gördüğünde de ilk evcilleşen hayvan olarak bilinen tarihe geçmiş oldu. Bilim insanları yaptıkları araştırmalarla bunu kanıtladıklarını düşünüyorlar ama tabii toprağın altında daha birçok bilinmeyen var. Daha çok öğreneceğimiz şey var. Ama biz şimdi bunu böyle kabul edelim. Köpekler yedi sekiz bin yıldır insanların yanında. Beraber göçtüler, beraber yükseldiler ve beraber yok oldular, beraber yeniden başladılar. Şimdi binlerce yıl sonra Anadolu'da, birçok medeniyetin geçtiği, insan tarihinin en önemli toprakları sayılan bölgede insanlar evcilleşsin diye umut eder hale geldi. Ben türcü değilim. Her canlı benim için eşit durumda ama hayvan yasası bir türlü gelmeyen ülkemizde köpeklere yapılan zulüm haberlerinin de ardı arkası kesilmiyor. Patileri kesilerek işkence edilen pamuğun haberini görmüşsünüzdür. Bu caniliği yapan kişi saçma sapan bir para cezası alarak olaydan yırttı. Diğer bir haberde de havasız, ışıksız yerlerde üretim için kullanılan köpekleri gördüm. Havlamasınlar diye ses telleri alınmış, üst üste bırakılmış, psikolojileri ve sağlıkları yerle bir olmuş olan köpekler. Çiftleştirilip yavruları satılacak olan köpekler. Ne pamuk son olacak ne de bu köpekler. Gidip bir pet shop'tan bu hayvanları satın aldığınız sürece de hiçbir şey değişmeyecek. Her hayvanları koruma gününde de Sayın Emine Erdoğan gelmesi gereken hayvan yasasının önemi hakkında açıklamalar yapıyor. Ama sesini bir türlü duyuramıyor. Yani diyorum keşke hükümette tanıdığı birileri olsaymış. Her yıl dile getirdiği bu yasa ve önemini duyacak bir kişi olsa belki harekete geçerlermiş. Ama yok işte. Yazık.
yedi bin sene önce kurtlar sonlarının böyle olacağını bilseymiş büyük ihtimalle o gün insanların yanına yaklaşmamayı tercih ederlermiş. Şu an böyle düşünüyorum. Hoş, insan aç kalınca birçok canlı türünün yanına kendi gitmiş. Bugün onlarca tür hayvanın türünün kurumasına da bu açlığın sebep olduğu kesin. İlk güme güdenler de biliyorsunuz mamutlar maalesef. Dediğim gibi benim için köpekler de, hiç gün yüzü görmeyen danalar da, tavuklar da eşit derecede. İnsan iki yüzlülüğü, doymak bilmezliği, empati yoksunluğuyla her türlü canlının canını çıkarmaya devam ediyor ve edecek. Bu vahşi insan türü yeterince ceza almadan, yaptıklarının sonuçlarına katlanmadan da evcilleşmeyecek.
Acil çıkış.
Acil Çıkış Podcast'te bir bölümün daha sonuna geldik. Beni şu an hangi platform üzerinden dinliyorsun bilmiyorum ama Acil Çıkış'ı podcast dinlenebilen tüm platformlarda bulabilirsin. Ayrıca beni dinlediğin platform üzerinden takip eder. Bu bölümü de sosyal medyanda paylaşırsan ne de güzel olur, ne de güzel hissederim bilemezsin. Patreon üzerinden bana destek vermek istersen de ayrıntılı bilgiler açıklamalar kısmında var. Başka bir bölümde görüşmek üzere.
Evren Başer'le Acil Çıkış sona erdi. Acil Çıkış.